Merhaba, hoş geldiniz. Bu haftaki haberlerin yeni bölümüyle karşınızdayım. Hemen başlayalım ancak başlangıçta birkaç tane not düşeyim. Telegram kanalına davetlisiniz. Burada video bildirimlerini, ürün paylaşımlarını yapıyorum. Bunun yanı sıra Instagram'dan beni takip edip doğrudan soru sorabilirsiniz. Olabildiğince cevaplamaya çalışıyorum. Bunun yanı sıra forumumuz var. Yine forumumuz üzerinden sorularınızı sorabilirsiniz. Bunları söyledikten sonra hemen ilk haberle başlayalım. Şimdi ilk haberimiz bir lansman haberi. dört Eylül'de Samsung'un Unpacked etkinliği olacak. Bu lansmanda S yirmi beş F E, Tab S on bir ve Tab S on bir Ultra'yı bekliyoruz. Bunun yanı sıra üçe katlanır telefonu ve Apple Vision Pro'ya rakip başlığı belki bir ihtimal gösterebilirler, belki bahsedebilirler. Ancak bunlar belki seviyesinde ama kesin olan şu: S yirmi beş F E'yi, Tab S on biri ve Tab S on bir Ultra'yı göreceğiz. Bu seneki modellerden beklentiniz varsa çok beklentiniz olmamasını tavsiye ederim. Özellikle S yirmi beş F E'den. S yirmi beş F E yüksek ihtimalle Exynos iki bin dört yüze gelecek. Bunu birçok kez konuştuk. S yirmi beş F E'de beklenen geliştirmeler hafif kaçıyor desek yanlış olmaz. Mesela yirmi beş watt'tan kırk beş watt'a çıkıyor. Bugün kırk beş watt hani öyle büyük bir rakam değil. Zaten olması gerekeni yapıyorlar desek yanlış olmaz. Cihaz biraz daha inceleyecek, hafifleyecek. Buna karşılık pil dört bin yedi yüzden dört bin dokuz yüze çıkacak. Ekran tarafında belki L T P O ekran gelebilir. Bir ara gelecek diyorlardı. Son haberlerde ben bunu göremedim. Gelmeyebilir. Samsung ekrandan kısabilir. Hiç belli olmaz. İşlemciden kısan ekrandan da kısabilir. Gayet beklenebilecek bir hareket. Ön kamera tarafında belki daha iyi bir ön kamera gelebilir deniyor. Keza yine o da aynı kalabilir. S yirmi beş F E'den öyle ciddi bir beklentiniz olmasın. S yirmi dört F E'yi vakti zamanında iyi fiyata alanlar aldı. iki yüz elli altısının yirmi beş bin beş yüz yirmi altı bin T L'ye satıldığını hatırlıyorum. Şu an iki yüz elli altısı yirmi sekiz bin T L'ye satılıyor. Artık hani hala S yirmi dört F E'yi bu fiyata alabilirsiniz ama S yirmi beş F E dört Eylül'de tanıtılacak. Bekleyip fiyatını görebilirsiniz. Belki sızıntıların aksine bir cihaz çıkar. Exynos iki bin beş yüz'e çıkar. Bunlar zayıf da olsa ihtimaller dahilinde. Tabletlere geçersek Tab S on serisinde düz model yoktu. Orada sadece Plus'la Ultra model vardı. Bu sefer on iki nokta dört inçlik Plus model olmayacak. on bir inçlik Tab S on bir ile on dört nokta altı inçlik Tab S on bir Ultra olacak. İşlemci tarafında MediaTek Dimensity dokuz bin dört yüz neredeyse kesin. Bu işlemci sekiz Elite'in rakibi. Yakın bir vakitte MediaTek Dimensity dokuz bin beş yüz ve sekiz Elite iki çıkacak veya başka bir haberde konuşacağız. sekiz Elite beş diye de isimlendirilebilir. Android tablet denildiğinde ilk akla gelen seri S serisi. Bunda da en güncel işlemcinin kullanılmaması bana garip geliyor. Bunu hep söylüyorum, hep söyleyeceğim. Bunlar ucuz cihazlarda olmayacak. S on bir Ultra için bin üç yüz elli euroluk bir rakam telaffuz ediliyor. bin üç yüz elli euro. Tamam, Türkiye'de iyi fiyatlandırıyorlar. Ona bir itirazım yok. iPad Pro ile kıyaslarsanız hatırı sayılır bir fiyat farkı var. Tab S on Ultra ile iPad Pro arasında. Ancak bu hani Avrupa'daki fiyatlarının öyle çok da ucuz olmadığı gerçeğini değiştirmiyor. Türkiye fiyatlandırmasını göreceğiz. Ona göre bir yorum yapacağız. Ekran tarafına geçersek parlaklık için bin altı yüz nit rakamı telaffuz ediliyor. Bir önceki Tab S on Ultra için bu rakam dokuz yüz otuz nitti. Tab S on serisinde Tab S dokuzla kıyaslandığında yansıma önleyici kaplama gelmişti. Bu parlaklık güncellemesiyle birlikte iki nesildir ekranı öyle veya böyle geliştiriyorlar. Zaten ekranlar sorun değildi. İyi ekran daha iyi olacak. bin altı yüz nit ve yansıma önleyici kaplamanın birleşimini ben merak etmiyor değilim. Son sözleri söylemek gerekirse bu cihazlarda asıl mesele işlemci fiyat kombinasyonu. Türkiye için konuşursak iyi ayarlamaları gerekiyor. İyi ayarlayabileceklerine ihtimal veriyorum ama şöyle bir durum var. Mesela bugün siz Tab S on Ultra'yı otuz beş bin otuz altı bin T L'ye alıyorsunuz. Yani o fiyata iyi bir laptop Hani harici G P U değil ama sağı solu düzgün güçlü işlemcili bir Windows laptop alabiliyorsunuz. MacBook Air alabiliyorsunuz. Tabletlerin işletim sistemleri de düşünüldüğünde bu iPad Pro için de söylenebilir bu arada. Bilmiyorum, bu fiyatlar bana çok fazla geliyor. iPad Pro'nun fiyatlarını hiç konuşmaya gerek yok zaten. on üç inç Pro'yu ben en son altmış bin T L fiyatla hatırlıyorum. on bir inçte çok ucuz değil, kırk üç bin kırk dört bin T L. Şimdi bunları söyledikten sonra S yirmi altı serisine dair bazı sızıntılar var. Bunlardan ilki incelik tarafında. Düz modelin, yani Pro olarak isimlendirilecek modelin yedi nokta iki milimetreden altı nokta yedi milimetreye, H modelin beş nokta sekiz milimetreden beş nokta beş milimetreye, Ultra'nın da sekiz nokta ikiden yedi nokta sekiz milimetre kalınlığa düşeceği söyleniyor. Bunun yanı sıra H tarafında batarya üç bin dokuz yüzden dört bin iki yüze yükselecek. İncelirken pilin artması güzel bir detay. sekiz Elite ikinin performansını, pil performansını bir görmek lazım cihaz çıktığında. Diğer iki modeli ben anlayabiliyorum ama düz modelde, yani Pro modelde altı nokta yedi milimetrenin ben gerekli olup olmadığı konusunda şüpheliyim. yedi nokta iki milimetre zaten fazlasıyla kabul edilebilir bir boyut, kalınlık. Bu cihazı inceltmek yerine pilini arttırsalar daha iyi olurdu. Çoğunluğun da ben bunu tercih edeceğini düşünüyorum. Ancak hani Samsung maalesef bunu tercih etmemiş. Pil miktarı aynı duracak gibi duruyor. S yirmi altı serisinden bir diğer sızıntı Exynos iki bin altı yüzden. iki bin altı yüzün bir ara skorunu konuşmuştuk ve o skorlar Samsung için endişe verecek düzeydeydi. Şimdi yeni bir skor gelmiş. Geekbench altıda Exynos iki bin altı yüz üç bin üç yüz dokuza on bir bin iki yüz elli altı skor almış. Daha önce biz bunu H modelde sekiz elli ikiyi konuşmuştuk. üç bin dört yüze on bir bin beş yüz on beş skoru vardı. Test cihazı da olsa, belki biraz zorluyorlar da olsa biz Exynos iki bin altı yüzde sekiz elli ikiye çok çok yakın skorları gördük. Kaldı ki hani H modelde sekiz elli ikiyi gördük diyoruz. Belki o da zorlanmış haliydi. Exynos bu haberle birlikte iyi geliyor gibi duruyor. Bu işlemci muhtemelen düz modelde kullanılabilir. Böyle bir sonuç geldiyse bir şeyleri yapabiliyorlar demek ki. Bu işlemciyi biz düz modelde görebiliriz. H modelle Ultra Snapdragon'la gelecektir muhtemelen. Ultra kesin Snapdragon'la gelecektir. Şöyle bir sıkıntı var. S yirmi altı hem küçük ekranlı hem ince hem de bataryası küçük. Exynos iki bin altı yüzü iyi ayarlamaları gerekiyor. Öz-, özellikle termal konuyu iyi ayarlamaları gerekiyor. Bunun yanı sıra pili de iyi ayarlamaları gerekiyor. Belki gücünün kısıldığını ve enerji verimliliğiyle oynandığını görebiliriz. Ancak en nihayetinde Exynos iki bin altı yüz neredeyse sekiz elli iki ile aynı skorları almış. Bu da rekabet için gayet gayet iyi bir gelişme. Tabii Türkiye'de iyi fiyatlandırılırsa S yirmi altı Pro, onun da notunu düşmek gerekiyor. Exynos'a çok karşı değilim iyi fiyat olduğu sürece. Hep söylüyorum hani iyi fiyat olduğu sürece. S yirmi altıya sekiz Elite biri koysalar da aslında problem olmaz. Daha başka geliştirilmesi gereken noktalar var. Mesela kamerayı artık yenilemeleri gerekiyor. Fazla daha fazla güce ihtiyacımız yok ama daha iyi kameralara ihtiyacımız var bence. Bunun yanı sıra pil miktarının artması gerekiyor. Yine de bekleyip görelim. S yirmi altı serisi Ocak gibi tanıtılacaktır muhtemelen. Bunları söyledikten sonra yanlış hatırlamıyorsam geçen hafta A on yedi beş G'yi konuşmuştuk. İrlanda sitesinde yanlış hatırlamıyorsam satışa çıkmıştı. Türkiye'de de satışa çıktı. yüz yirmi sekize on üç bin T L, iki yüz elli altısı on beş bin T L fiyatla sunulmuş. Bu cihazda Exynos bin üç yüz otuz var. Siz daha aşağı fiyatlara iki yüz elli altı gigabayt olarak Exynos bin üç yüz seksende A yirmi altıyı bulabiliyorsunuz. A on yedi beş G alınır mı? Türkiye fiyatıyla alınır mı? Alınmaz. Hani illa bir Samsung cihaz bakıyorsanız A yirmi altıyı alıp geçersiniz. Samsung'un orta segmentteki işlemcilere, orta segmentteki cihazlara şu eski işlemci kullanma huyunu artık bırakması gerekiyor.
Bunun A on yedi dört G'sinde de Helio G doksan dokuz kullanacaklar muhtemelen. Özellikle A on ve A yirmi serisinin Türkiye'de gerçekten iyi fiyatlandırılmadığı sürece çok da satın alınmaması gerektiği taraftarıyım. Bunun iyi örnekleri var mı? İşte iyi örneklerinden birisi A on altının dört G versiyonu Helio G doksan dokuzda dokuz bin iki yüz dokuz bin T L'ye satılıyor. İyi de satıyor. İyi örneklerinden biri olarak hani gösterilebilir. Çok iyi bir örnek mi? Tartışılır. Ama iyi sattığı bir gerçek. Şimdi önümüzdeki diğer etkinlik dokuz Eylül iPhone on yedi etkinliği. Bu lansmanda iPhone on yedi, on yedi Air ve on yedi Pro serisinin tanıtılması bekleniyor. Yüksek ihtimalle biz Plus modeli görmeyeceğiz. Neredeyse kesin diyebiliriz. iPhone on yedi için ProMotion yani yüz yirmi hertz ekran gelebilir diyorlar. Ben hala gelmeyeceğini düşünüyorum. on sekize de gelmeyeceğini düşünüyorum. Ama yüz yirmi hertz ekranla gelirse Android tarafının iPhone on yediden biraz çekeceği var. Düz modellerin tek sorunu yüz yirmi hertz mi? Değil. Başka sorunları da sayabiliriz ama böyle en sıkıntılı noktalarından birisi bu cihazların altmış hertz ekranda gelişi. Burası çözülünce çok daha alınabilir bir cihaz olacaktır. Yine eleştirilecek konular kalır ama hiçbiri yüz yirmi hertz kadar büyük değil. Mesela iki kamerayı eleştirebilirsiniz. Orada şu denilebilir. Hani Pro'ya rakip değil bu. üç kamerayı istiyorsan git Pro'ya al. Böyle bir yorum da yapılabilir. Bir diğer taraftan bu lansmanda saatlerin yenilenmesi bekleniyor. Bir ihtimal AirPods Pro üç tanıtılabilir. AirPods Pro üçte kulaktan kalp atış hızının ölçülebileceği de söyleniyor. Gelirse güzel olur. AirPods Pro modelleri, AirPods Pro iki çok başarılı, çok beğenilen bir kulaklıktı. Pro üç de o şekilde olacaktır. Daha önceleri konuşmuştuk. iPhone on yedi serisinden tekrar bir fiyat sızıntısı var. Düz modelin fiyatına bir değişiklik yok. sekiz yüz dolarla gelecek. Air'in dokuz yüz kırk dokuz dolarla gelmesi bekleniyor. Pro'nun bin kırk dokuz dolarla gelmesi bekleniyor ama şöyle bir sıkıntı var. Burada elli dolarlık bir artış varmış gibi gözüküyor. Normalde on altı Pro yüz yirmi sekiz gigabayt ile geliyor ve bin dolar. iki yüz elli altısını almak istiyorsanız bin yüz dolar vermeniz gerekiyor. on yedi Pro iki yüz elli altı ile gelecek. iki yüz elli altısının fiyatı bin kırk dokuz dolar olacak. Yani biz burada zamdan ziyade bir indirim olduğunu söyleyebiliriz on altı Pro ile kıyaslandığında. Bir diğer taraftan Pro Max'in bin iki yüz kırk dokuz dolar olması bekleniyor. Pro Max zaten bin iki yüz dolarla ve iki yüz elli altı gigabayt ile başlıyordu. Burada elli dolarlık bir zam gerçekten var. Türkiye'ye yansıması bunların ne olur derseniz, yani en azından on yedi Pro'nun doksan bin T L'den aşağı gelmesi bana biraz zor geliyor. Onu net bir şekilde söylemem gerekiyor. Keza iPhone on yediyi de siz böyle bir yetmiş bin T L falan görürseniz çok da şaşırmayın derim. Dolar bu sıralar arttı. Ufaktan ufaktan artmaya devam ediyor. Bu sebepten ötürü ciddi beklentileriniz olmasın. Şimdi bir diğer haberimiz iPhone on altıdan. Şimdi orijinal MagSafe şarj aletleriyle siz iPhone on altı serisini yirmi beş watt şarj edebiliyorsunuz. Ancak üçüncü partilerle bu on beş wattta kalıyor. iOS yirmi altı ile birlikte iPhone on altı serisini Q E ikinin yirmi beş watt versiyonları yirmi beş watt kablosuz şarj edebilecek. Yani siz üçüncü parti aksesuarları kullanabileceksiniz en yüksek kablosuz şarj hızında. Fırsattan istifade şunu söyleyeyim. Ben MagSafe'i çok beğeniyorum. Çıkan aksesuarları gerçekten çok beğeniyorum. Android tarafı maalesef bu konuda pek bir ilerleme kaydedemedi. Apple tarafına baktığınızda MagSafe'in soğutucusu var. Kart koymak için kılıflar var. Powerbank'ler var. Tripod olsun, araç tutucu olsun. Bu ürünleri bir yere sabitlemek için MagSafe aksesuarları var. MagSafe iyi kullanılıyor iPhone tarafında. Android tarafında da bu özelliğin hızlıca yayılması gerekiyor bana göre. Şimdi Siri ile ilgili ilginç bir haber var. Siri'nin Apple'a özel olarak eğitilmiş, Apple'ın sunucularında çalışacak bir Gemini versiyonuyla, Google'ın Gemini versiyonuyla yenilenebileceği söyleniyor. Apple'ın kendi içerisinde geliştirdiği Linwood ve dışarıdan destek alarak geliştirdiği Glenwood adında iki tane modeli varmış. Ben burada ChatGPT'ye sor gibi bir seçenekten bahsetmiyorum. Hani iOS'ta siz ChatGPT'ye sor diyorsunuz. Bizzat ChatGPT'ye soruyor. Bunun gibi bir mesele değil. Bizzat Siri'nin kendisinin Gemini altyapısıyla yenileneceği söyleniyor. Ben burada ChatGPT'ye sor gibi Gemini'ye sor seçeneğinden bahsetmiyorum. Apple'ın bu tip ince bir konuda dışarıda geliştirilmiş, dışarıdan alınmış bir ürünü kullanıp kullanmayacağı konusunda şüpheliyim. İki tane versiyon üzerinde çalıştığı söyleniyor Apple'ın. En yüksek performansı vermese bile muhtemelen kendi geliştirdiği versiyonu kullanacaktır ama Gemini'nin kullanılması da ciddi bir ihtimal olarak konuşuluyor. Apple gibi kendi geliştirdiği ürünleri kullanmak konusunda ısrar eden bir firma için ilginç bir haber, onu söylemek lazım. Bu haftanın önemli haberlerinden birisi patent davası diyebileceğimiz bir türden. Apple bir çalışanının Apple Watch'un geliştirilmesinde kullanılan altmış üç tane belgeyi Oppo'ya sızdırdığını iddia ediyor. Hatta bunun için davada açılmış. Bu belgelerin ağırlıklı olarak sağlık teknoloji tarafında yoğunlaştığı ancak çip geliştirme ve ürün yol haritasına dair bilgileri de içerdiği söyleniyor. Oppo biz bu iddiaları inceledik, bir delil bulamadık, adil yargılama süreçlerine destek vereceğiz tarzında bir açıklama yapmış. Bu tip gizli belgelerin ben nasıl bu şekilde alenen indirilip başka firmalara sızdırıldığını, nasıl cesaret edildiğini anlayamıyorum. Bu haberi takip edelim. Gelişmeler olursa tekrar konuşuruz. Şimdi geçen hafta on beş T ve on beş T Pro'nun olası fiyatlarını konuşmuştuk. Bu sefer on beş T Pro'nun kendisi ortaya çıkmış. on dört T Pro ile benzer bir tasarım. Arada çok ciddi bir değişiklik neredeyse yok. Bu cihazın iddiası nispeten makul fiyata iyi özellikler. Bunun yanı sıra MediaTek Dimensity dokuz bin dört yüz Plus işlemcisi. T serisi bildiğiniz gibi amiral segmentin bir tık altına konumlandırılıyor. Türkiye'de de fiyatlandırması o şekilde. Bugün siz on dört T Pro'yu otuz beş bin otuz altı bin T L'ye bulabiliyorsunuz. Yalnız şöyle bir durum var. iPhone on yedilerde de bahsettiğim gibi dolar arttığı için ben on beş T Pro'dan da öyle çok iç açıcı bir fiyat beklemiyorum. Bu ürüne dair bir beklentiniz varsa beklentinizi düşürün. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Bunun yanı sıra hani on beş T Pro'dan bir şey bekliyor musun derseniz on üç T Pro güzeldi. on dört T Pro biraz daha güzel. Biraz daha rafine edilmiş hali. on beş T Pro'da hafiften biraz daha rafine edilecektir ama şunu görmeyiz. Yani biraz daha segment atlamış. Aynı denilebilecek seviyede bir ürün gelecektir muhtemelen. Böyle yardımcı kamerada çok ciddi bir iyileştirme, ekranda çok ciddi bir iyileştirme, premium bir özellik on beş T Pro'da gelmez diye düşünüyorum ben. O segmenti korurlar. Amirallere biraz daha fazla yaklaştırmazlar. Şimdi bu haftanın önemli olaylarından birisi HyperOS üçün Çin'de tanıtılması. Üzerinde çok fazla durmayacağım. Sadece dikkatimi çeken özellik üzerinden şöyle bir geçmek istiyorum. Performans tarafında ufak iyileştirmeler var. Rakamların üzerinde çok fazla durmaya gerek yok. Animasyonların iyileştirildiği ifade edilmiş. Önemli konulardan birisi Apple cihazlarla uyum arttırılmış. Fotoğraf, video, dosya, Wi-Fi şifresi gibi şeyleri Apple cihazlarla paylaşabildiğinizi, kolay bir şekilde paylaşabildiğinizi ifade ediyorlar. Bunun yanı sıra iPad ekranında telefonu yansıtabiliyorsunuz. Bunun yanı sıra direkt Mac olarak bahsetmemişler ama bilgisayar üzerinde telefonun uygulamalarını çalıştırabildiğinizi söylüyorlar. Bu Apple uyumluluğu sekmesi altında olduğu için muhtemelen Mac için konuşuluyor bu konu. Bunun yanı sıra bildirimlerin iPhone cihazlarla anlık senkronize olacağı söylenmiş. Süper Ada diye bir özellik var. Apple'ın canlı aktivitelerine rakip, ona benzer bir özellik diyebiliriz. yetmişten fazla servisi desteklediği ifade ediliyor ama bu Çin için konuşulan rakam. Globalde nasıl olur, ne kadar destek alır, ne kadar hızlı yayılır O bir tartışma konusu. Son olarak Xiaomi on beş Redmi K seksen serisi tabletlerde de Pad yedi S Pro ile Pad yedi Pro'ya yirmi dokuz Ağustos'ta HyperOS üçün betası açıldı. Türkiye'ye stabil sürümün gelişi hakkında çok bir bilgim yok ama bugün on dört T Pro'da bile Android on altının olduğu düşünülürse en azından Xiaomi on beş serisi için ben bu HyperOS üçü çok fazla bekletmeyeceklerini, hızlı bir şekilde yayınlayacaklarını düşünüyorum. Şimdi bir sonraki haberimiz Android tarafından. Google A P K yüklemeyi engelliyor desem herhalde yanlış söylemiş olmam bu haber için. Biraz dramatik bir giriş olduğunu farkındayım. Detaylarına gelelim, meseleyi anlayacaksınız. A P K'ları yüklemede doğrulanmış geliştirici şartı geliyor. Doğrulanmış geliştiriciler tarafından kaydedilmeyen uygulamalar Google Play sertifikalı cihazlara yüklenmeyecekmiş. Doğrulanmış geliştirici olmak için yeni bir Android geliştirici konsolu oluşturacaklarmış. Burada benim aklıma şu geldi. Hani küçük geliştiriciler vesaire, bunlar illa doğrulanmış geliştirici mi olacak? Bunlara süreç nasıl işleyecek? Çünkü yani adam Android Studio'yu indirir. Küçük bir uygulama yazar, telefonda test etmeye çalışır. Hadi sen doğrulanmış geliştirici değilsin, telefonda çalışmaz bu tarzı uyarı verme ihtimali var. Bu haberden bu anlaşılıyor çünkü. Yazıda öğrenciler ve hobi seviyesindeki geliştiriciler için ayrı bir geliştirici konsolu oluşturacaklarını söylüyorlar. Detay yok ama buradan daha kolay olacağı anlaşılıyor. Eylül iki bin yirmi altıda Brezilya, Endonezya, Singapur ve Tayland'da bunun uygulaması başlayacak. iki bin yirmi yedide de globale açılacak. Habere A P K'ları engelliyorlar şeklinde başlamam hani biraz dediğim gibi dramatik bir giriş ama bu mesele doğrulanmış geliştirici olma sürecine göre zorlaşacak veya kolaylaşacak. Ona göre A P K'ların durumu belli olacak. A P K ile dolandırıcılık az rastlanır bir şey değil. Telefonu bilmeyenler rastgele A P K'ları kurabiliyor veya yanlışlıkla kurabiliyorlar. Hatta bu konuda bilgisi az olanlar bilmedikleri, çok güvenmedikleri A P K'ları kurma konusunda ekstra bir cesaretli de oluyor. Bunlar için iyi bir gelişme, ancak bu meselenin Android dünyasına, A P K dünyasına vereceği zarar tamamen doğrulanmış geliştirici sürecinin ne kadar zor veya kolay olacağından geçiyor. iki bin yirmi yediye kadar düzen böyle devam edecek. iki bin yirmi yedi geldiğinde tekrar konuşuruz. Şimdi iPhone tarafından Android'i de ilgilendiren bir haber var. Samsung'un Quick Share özelliğini biliyorsunuz. Bu Samsung cihazlarda hızlı dosya transferi için kullanılıyordu. Sonra Google'la anlaşma yapıldı. Bütün Android cihazlara getirildi ve ben bunun çok iyi çalıştığını rahatlıkla söyleyebilirim farklı markalar arasında. Bu Quick Share'in iPhone'a da geleceği söyleniyor. iPhone'a gelirse çok iyi olur. Çünkü Android ile iPhone arasında dosya transferi bir problem. Bazı üçüncü parti uygulamalar var ama hiçbirisi Quick Share kadar, hani Google'ın kendi getirdiği ürün kadar iyi olmayacaktır, basit olmayacaktır. Android'de farklı markalarla bu iyi çalışıyor. Hakikaten iyi çalışıyor, onu söylemek lazım. iPhone'lar arasında AirDrop neyse bu da onlar kadar iyi ve hızlı çalışıyor. Burada bunun iPhone'a gelmesi, Android'le dosya transferinin kolaylaşması çok iyi olacaktır. Bunları söyledikten sonra Oppo tarafından Oppo Find X dokuz Pro'dan bazı haberler var. Cihazın MediaTek Dimensity dokuz bin beş yüz işlemcisiyle geleceği çok yüksek ihtimal. sekiz Elite'de gelmeyecektir. Muhtemelen gelecekse bunun Ultra modeli sekiz Elite iki ile gelecektir. Kamera tarafında Vivo X iki yüz Pro'da da kullanılan bir bölü bir nokta yirmi sekiz inçlik L Y T sekiz yüz yirmi sekiz sensörünün kullanılması bekleniyor. Bunun yanı sıra bir bölü iki iki nokta yetmiş altı inçlik J N beş geniş açı kamera sensörü olarak kullanılacak. Zoom kamerası olarak Samsung'un H P beş kamera sensörü kullanılacak deniyor. Bunun sensör boyutu yok ama birkaç yerde bir bölü bir nokta elli altı inç olacak diye okudum. Vivo X iki yüz Pro ile kıyaslamak gerekirse onda H P dokuz var, bir bölü bir nokta dört inçlik bir sensör. Yani zoom kamerası olarak Vivo X iki yüz Pro Oppo Find X dokuz Pro'dan daha iyi olacak diyebiliriz. Bu zoom kamerasının aynısı Xiaomi on beş Ultra'da da var. Bunda ayrıca not düşmüş olayım. Pil tarafında yedi bin beş yüz elli miliamper pilden bahsediliyor. seksen watt hızlı şarjla desteklenilecek. Globalde bu pil miktarı nasıl olur bilmiyorum. Bekleyip görmek lazım. Bu ürün Türkiye'ye gelmesi gereken bir model. Vivo X iki yüz Pro'nun fiyatlandırılması düşünüldüğünde Türkiye'de iyi de fiyatlandırılması gereken, iyi fiyatlandırılması beklenen bir model ama işin içine Oppo girince o iyi fiyatlandırma işi biraz yaş oluyor. Bu ürün Türkiye'ye yüksek ihtimalle gelmez. Gelse de iyi fiyatlandırılmaz. Bunun bir örneğini biz zaten Oppo Find N beşte görüyoruz. Fold yedi yüz bin T L, Find N beş yüz yirmi bin T L. Şimdi Realme'den haberimiz var. Geçen hafta on bin miliamperin üzerinde bir pile sahip telefon tanıtacaklarını söylemiştik. yirmi yedi Ağustos'ta bu telefonu tanıttılar. Telefonda on beş bin miliamper pil var ve bu telefonun kalınlığı sadece sekiz nokta seksen dokuz milimetre. Bu ürün konsepte kalacak. Seri üretime sokacağız tarzı bir şey söylememişler. Ama birkaç sene içerisinde pil konusunda neler göreceğimize dair iyi bir örnek olduğunu düşünüyorum. Bu telefonun en büyük olayı pil. Tamamen silikon anot pil teknolojisiyle gelmiş. Powerbank olarak kullanabiliyorsunuz ters şarjla ama ters şarjının kaç watt olduğuna dair bir bilgi ben bulamadım. MediaTek Dimensity yedi bin üç yüz işlemcisiyle geliyor. Hani çok güçlü bir işlemciyle gelmesi beklenen bir ürün değil zaten bu. Bekleyip görelim. Bugün on beş bin miliamper konsept olarak çıktıysa biz yakın bir vakitte dokuz bin miliamperlik, on bin miliamperlik seri üretim bir cihazı görebiliriz. Bunu söylemek gerekiyor. Bu lansmanda tanıtılan bir diğer ürün aktif soğutmalı bir telefon. Adı Realme Chill Fan Phone. Gösterilen örneklerce cihazın yan tarafından hatırı sayılır bir hava akışı var. Bazı nesneleri ittirebilecek seviyede bu. yedi bin yedi yüz milimetre kare vapor chamber alanı var. Aktif soğutmalı olduğu için haliyle fan geliyor ve termoelektrik soğutma ile soğutuluyor. Bu termoelektrik soğutma muhtemelen Peltier. Hatta bir yerde Peltier olarak da gördüm. Böyle bir soğutma düzeneği koymuşlar bu cihaza. Yanına bir de on bin miliamper pil koymuşlar. Bunların etkileyici konsept cihazlar olduğunu söyleyebiliriz. Birkaç sene içerisinde neler göreceğimizi gösteriyor. Bu haber hakkında başka söylenmesi gereken bir şey olduğunu düşünmüyorum. İki tane güzel ürün. Bunları söyledikten sonra bir sonraki habere geçelim. Bir sonraki haber Nothing'den. Nothing'in bu hafta bir vukuatı ortaya çıktı. Nothing Phone üç ile kullanıcılar tarafından çekildiği iddia edilen fotoğrafların içerisinde bir tane stok fotoğraf varmış. Bu stok fotoğrafın Fujifilm X H iki S ile çekildiği ifade ediliyor. Nothing bir açıklama yapmış. Hani bu iş dört ay öncesinde oldu. Canlı demo ünitelerinde illa bir fotoğraf olması gerekiyordu. Biz oraya stok fotoğraf koyduk. Sonra bazıları düzeltilmeden o şekilde kalmış. Hata yaptık. Bir daha yapmayacağız. Hani bunun araştırmasını yapacağız. Böyle bir hata olmaması için diyorlar ama oraya stok fotoğraf koyuyorsunuz. Bir görsel koyuyorsunuz. Niye stok fotoğraf sitelerinden profesyonel kamera görüntüleri koyuyorsunuz? Eski Nothing cihazlarla kullanıcılar tarafından çekilen fotoğraflar da konulabilirdi. Firmanın elinde haliyle vardır bunlar. Hatta ben bu yorumu metne döktükten sonra yorumlara da baktım. Benimle aynı şeyi söyleyen biri vardı. Aklın yolu bir desek yanlış olmaz. Bütün bunlar bir kenara, Ben yine Nothing'in kötü niyetli olmadığını düşünmek istiyorum. Bunu da ayrıca not düşmüş olayım. Şimdi bunları söyledikten sonra Qualcomm'dan sekiz Elite ikiden bir haber var. sekiz Elite iki diyorum ama bu işlemcinin sekiz Elite Gen beş olarak isimlendirilmesi gündemde. Sebep olarak sekiz Gen beş adında bir işlemcinin geleceği söyleniyor. Burada da isim karışıklığı yaşanması istenmiyor. Daha önce bu sekiz Gen beş için sekiz Plus isimlendirmesi olabilir deniyordu. O şekilde bir isimlendirme çok daha iyi olur. Zaten şöyle bir durum var. En başta burada sekiz Gen iki, sekiz Gen üç diye giderken sekiz Gen dörde geçmeyip de sekiz Elite'e geçmeleri bana garip gelmişti. Tabii ki oradaki amaç şu. Bilgisayar tarafında X Elite çıkardık. O Elite isimlendirmesini koruyalım. sekiz Elite diye getirelim. Ama sekiz Gen iki, sekiz Gen üç isimlendirmesi oturmuş bir isimlendirmeydi. Bundan devam etselerdi gayet güzel olurdu. Bunun yanı sıra daha önce de konuştuk bunu ve ben inanmıyorum demiştim. Yine bir tekrar bir sızıntı var. Antutu'da bu işlemcinin dört milyon puan alacağı söyleniyor. dört milyonun üzerinde bir puan. Bugün sekiz Elite'in skorlarına bakarsak en yükseği iki nokta yedi milyon. sekiz Elite iki veya sekiz Elite Gen beş üç buçuk milyonu görsün, öpüp başımıza koyalım. Ben hani hiç öyle dört milyon falan filan. Her Qualcomm işlemci için böyle uçup kaçıyorlar. sekiz Elite için de üç milyon üzerine skor alacak falan filan dediler. iki nokta yedi milyon en yüksek skor. Genelde böyle iki nokta altı milyon, iki nokta beş milyon ya sekiz Elite olup da iki nokta üç milyon skor alan cihazlar da var. Bu sebepten ötürü hani ben çok da böyle dört milyon falan filan meselelerine inanmamanızı tavsiye ederim. Şimdi genel olarak telefonlarla ilgili bir haberimiz var. Omdia adlı bir firma araştırma yapmış telefonlardaki kamera sayısı ile ilgili. iki bin yirmi bir yılında telefonlardaki kamera sayısı ortalama dört virgül sıfır bir iken iki bin yirmi beş yılında bu rakam üç nokta on dokuza düşmüş. Bu da demek oluyor ki firmalar arka tarafta daha az kamera kullanmaya başlamış. Bunun yanı sıra raporda yüksek çözünürlük kameraların daha fazla tercih edilmeye başladığı ifade edilmiş. Rakam vermek gerekirse kameraların yüzde elli sekizini elli megapiksel sensörlerin oluşturduğu ifade ediliyor. elli megapiksel sensörler oluşturuyor yüzde elli sekizini diyorum ama şöyle bir sıkıntı var. O elli megapikseller nitelikli elli megapiksel değil. Bugün mesela siz Samsung'un A serisi iyi satar. A on serisi, A yirmi serisi. Hepsinde elli megapiksel sensör var. Tamam, elli megapiksel sensör var da bir bölü iki nokta yetmiş altı inç. J N birden J N beşten geçilmiyor ortalık. Bunlar niteliksiz ve küçük sensörler. Bu sebepten ötürü evet yüksek çözünürlük falan filan ama bunlar nitelikli değil. Hatta ben size daha beterini söyleyeyim. Bazı amiral gemilerinde elli megapiksel yardımcı kameraları görüyorsunuz. Onların çoğunluğu bir bölü iki nokta yetmiş altı inçlik J N bir veya J N beş. Bunun örneklerinden birisi Xiaomi on beş. Bir tane kamerasında J N beş var bir bölü iki nokta yetmiş altı. Bir kamerasında J N bir var bir bölü iki nokta yetmiş altı. Xiaomi on beş diyoruz. Çok yüksek seviyedeki bir cihazdan bahsediyoruz. Biz yardımcı kameralarda gerçekten büyük sensörlere mesela Vivo X iki yüz Pro'da görebiliyoruz. Mesela Xiaomi on beş Ultra'da görebiliyoruz. Orada bir zoom kamerasına bakarsanız Samsung'un H P dokuz var. bir bölü bir nokta dört inç. Aradaki sensör boyut farkı muazzam. bir bölü iki nokta yetmiş altı inç nere, bir bölü bir nokta dört inç nere? Bu sebepten ötürü evet hani elli megapikseller kullanılıyor falan ama bunların çok ezici bir çoğunluğu niteliksiz sensör, onu da söylemek lazım. Son olarak arka kamera tarafında iki kameralı cihazlar telefonların yüzde kırk birini oluşturuyormuş. üç kameralı cihazlar yüzde otuz altı, tek kameralı cihazlar yüzde yirmi birlik pay almış. Çift kameralıların bu kadar fazla olmasının sebebi çok yüksek ihtimalle düz iPhone'lar. Düz iPhone'lar çok ciddi manada satıyor. Tek kameralı cihazların yüzde yirmi birlik pay almasının sebebi de muhtemelen S E'ler ve iPhone on altı. Çünkü tek kameralı olup da bu kadar böyle Büyük bir pay alabilecek başka bir firma yok. Zaten Apple dışında da tek kameralı cihaz üreten firma yok gibi bir şey desek yanlış olmaz. Yok gibi bir şey değil, yok yani. Onu da söylemek lazım. Şimdi son haberimiz bir tablet haberi. Samsung Galaxy Tab S on Lite tanıtıldı. Exynos bin üç yüz seksen'e geliyor. altı yüz yirmi sekizi dört yüz Euro'dan başlıyor. Diğer özellikleri çok fazla konuşmaya gerek yok. Bu ürün yakında Türkiye'ye gelir. O konuda bir problem yok ama Tab S on F E serisinin fiyatı da düşünüldüğünde ben bunun iyi fiyatlandırılacağını düşünmüyorum. Eskiden tablet konusunda bir kıtlık vardı tablet piyasasında. Şu an on bin T L ile yirmi bin T L arasında gerçekten güçlü ve güzel tabletler var. Samsung'un ben kesinlikle rakipsiz olmadığını düşünüyorum. Eskiden bir alternatifsizlik vardı. Onu söylemek lazım. Şu an gerçekten her fiyat bandında çok güzel, her fiyat bandında demeyelim. on bin T L'nin üzerinde diyelim. on beş bin T L civarında güzel, gerçekten güzel tabletler var. Bu bir kenara. Şu işten ben artık sıkıldım. Samsung böyle uçuk kaçık işlemciler yapıyormuş gibi yeni cihazlarında eski Exynos'ları kullanıyor. Mesela A on yedi beş G bunun örneklerinden birisiydi. Exynos bin üç yüz otuzda geliyor. Bu cihaz Exynos bin üç yüz seksen'de geliyor. Ya bunlar uçuk kaçık işlemciler değil. Bunların seviyesi belli. Samsung orta segmentteki işlemcilerine, Exynos'larına bir çeki düzen vermesi ve daha rekabetçi olması gerekiyor. Türkiye'de mesela Tab S on F E diyoruz. O cihaz Exynos bin beş yüz seksen'de geliyor. bin beş yüz seksen A elli altıdaki işlemci. Siz o fiyata MediaTek Dimensity sekiz bin üç yüz elliyi sekiz bin üç yüzü bulabiliyorsunuz. E sekiz bin üç yüz varken bin beş yüz sekseni konuşmaya gerek yok. Hatta daha ucuza da sekiz bin üç yüzü bulabiliyorsunuz. Zaten hani bunu çok konuşmaya gerek yok. F E serisi, Tab S on F E serisi ekstra pahalı bir seri bana göre. Biraz daha fiyatlarının düşmesi gerekiyor. Burada asıl mesele biraz da Exynos dokuz yüz doksandan sonra Samsung'un C P U çekirdeklerini özelleştirmeyi bırakması. Biz en son Mongoose çekirdeklerini, özelleştirilmiş çekirdekleri Exynos dokuz yüz doksanda gördük. Bundan sonraki Exynos'larda Samsung referans ARM tasarımlarını kullandı. Bunu toptan bırakmak yerine özelleştirmeye devam etselerdi bugün Exynos'ların durumu nasıl olurdu? Ben açık konuşmak gerekirse merak ediyorum. Bugün bunu yapan bir firma var Android tarafında, Qualcomm. Qualcomm kendi Oryon çekirdeklerini kullanıyor ve performans ortada. Tabii performansı ortada falan diyoruz ama bu videoda Exynos iki bin altı yüzün skorlarını konuştuk. Çok çok yüksek ihtimalle ARM'ın referans tasarımıyla, referans Cortex çekirdekleriyle gelecek ve Geekbench sonucu sekiz Elite iki ile neredeyse aynı. Buradan hareketle Samsung üst segmenti bu kadar başardıysa belki biz Exynos bin altı yüz seksende veya bir sonraki Exynos'larda orta segmentte bir şeyler görebiliriz. Tabii Samsung kalkıp da A elli beşteki işlemci yani Exynos bin dört yüz sekseni yarın dönüp dolaşıp A yirmi yedide falan kullanmaya kalkışmazsa, S on Lite'dan A on yedi beş G'den gördüğümüz kadarıyla Samsung bu eski işlemcileri kullanmak konusunda ısrarlı. Bunu da söylemek lazım. Exynos'lar iyi fiyatlandırıldığı sürece iyidir. Ben Exynos'un toptan reddedilmemesi taraftarıyım. İyi fiyatlandırılıyorsa tamam. Kötü fiyatlandırılıyorsa, rakibi varsa hiç Exynos konuşmaya gerek yok. Rakibine yönelilir. Bunun örneklerinden birisi S yirmi dört F E. Mesela yirmi altı bin yirmi yedi bin T L satılıyor. Exynos iki bin dört yüze satılıyor. Exynos iki bin dört yüz için o iyi fiyat. Keza mesela A elli altı bugün kaç paraya satılıyor? yirmi iki bin T L'ye satılıyor. Exynos bin beş yüz seksenle. E on sekiz bin yedi yüz kırk dokuz T L'ye Honor dört yüz var. yedi Gen üçte satılıyor. Tamam bin beş yüz seksen biraz daha güçlü ama hani on sekiz bin yedi yüz kırk dokuz T L'ye yedi Gen üçlü Honor dört yüzü alırsınız fazladan dört bin T L. Hadi olsun üç bin T L vermezsiniz. Sadece işlemci için konuşursak. Hani başka başka meseleler var. Belki onlar için vermek istersiniz ama benim burada söylemek istediğim şey şu. Exynos iyi fiyatlandırılırsa bakılabilir. Toptan reddetmemek gerekiyor. S yirmi dört F bunun bir örneği. Kötü fiyatlandırılırsa A on yedi beş G'de bunun örneklerinden birisi.
on beş bin T L'ye Exynos bin üç yüz otuz olmaz. Exynos'tan uzak durmak gerekiyor. Üçüncü kez söylüyorum, toptan reddetmenin bence pek bir anlamı yok. Bunları söyledikten sonra videonun sonuna geldik. Videonun başında söylediğim gibi Telegram kanalına davetlisiniz. Burada video bildirimlerini, ürün paylaşımlarını yapıyorum. Bunun yanı sıra beni Instagram'dan takip edebilir, doğrudan soru sorabilirsiniz. Olabildiğince cevaplamaya çalışıyorum. Bunun yanı sıra yine forumumuz üzerinden sorularınızı sorabilirsiniz. Videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beni desteklemek için kanalıma abone olabilir, bu videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda, canlı yayınlarda ve shortslarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.